Sanatı insanoğlunun var olduğu, diyelim ki Adem'le Havva'nın yaratıldığı o özel günden beri hep olageldiğini düşünelim isterseniz biraz. Ama ne olur ne olmaz, o kadar da çok eskilere gitmeyelim dilerseniz. Amerika'yı Kristof Kolomb keşfetti diye biliyoruz ama Amerika yoktu da Kaşif Kolomb gelip bundan böyle burası artık Amerika demedi elbette. Çünkü oralar Kristof Kolomb'dan önce de vardı ve oralarda insanlar hep yaşayageldi ve binlerce yıldır onlar hep orada idi. Mesela sinema dünyasında siyasi baskılar nedeniyle hep kötü olarak günümüze kadar öcü kaynağı olarak da gösterilen ve belleklerimize kazınmış olan o Kızılderililer. Düşünelim şimdi biraz. Elbette onların da tek tek olduğu gibi bir toplum olarak sorunları da yok değildi. Çünkü sonuçta onlar da bir insandı. Onlar da duygu taşıyordu her insan gibi, bizler gibi. Onların da sevdası, acısı, mutluluğu ve öfkesi ve tanrılara gazabı veya diyelim bir ateş tanrısından elbette beklentileri vardı. Ya da bir yerlere kısmen az, kısmen de o yoğun tepkileri. O dönemler teknoloji yoktu ama onlar da mesajlarını aktaracak bir yol ve yöntem biliyordu veya bu yol ve yöntemi bizzat kendileri keşfetmişti. Mesela tehlike başta olmak üzere bazı mesajları bir noktadan diğerine ulaştırmak için mesela yüksekçe bir tepeden ateş yakmak ve o ateşin dumanının hangi yöne savrulması gerektiği ve ne mesaj gönderilmesi istenci de bu gibi özelliklerle birlikte işte toplumsal haberleşmede özgün bir teknik olarak hatta bugünlere kadar geldi diyebiliriz.
Erişemedikleri bir hedefe ulaşmak veya bir şeyleri dilemek için onlar da mesela dualarını resmetmek için değişik yollarda denemiş. Mesela kaya parçalarından toprağa yaptıkları kimi resimler ile yağmura olan ihtiyaçları için bir anlamda gökyüzüne haber salar gibiydiler. Zamanla ufalanmış taşlarla yapılan o şekiller bile bugün hala Kızılderililerin iç dünyasını yansıtan bir gerçek sanata dönüştüğü de söyleniyor. Kızılderili kültürü diye bilinen renkli küçük taşlarla toprak üzerinde şekiller oluşturmaya günümüzde modern mozaik sanatı da deniyor. Dünyada ise bu sanatı kendine özgü farklı bir yöntemle icra eden sanatçının bir Türk vatandaşı olduğunu biliyor muydunuz acaba? Evet, bir Türk vatandaşı. Hiç yanlış duymadınız. O kişi gerçek anlamda bir Türk sanatçısı. Adı Hikmet Öz. Kendini ağırlıklı olarak Tarsus'un kırsalındaki dere yataklarında veya Toros Dağları'nın eteklerinde topladığı kimi renkli özellikle taşlarla adeta gizli bir evlilik sürdüren kendi halinde bir öğretmen, bir ressam ve aynı zamanda da Türkiye açısından iddia ediyorum önemli bir kültür elçisi. Hayatının son 50 yılını bu işlere adamış bir insan ve yaşı 70'i sollamış olmasına rağmen hala o taşlarla yüklü dünyasında günlerini yoğun biçimde geçiriyor. Kızılderili geleneğinden esinli bu sanat dalını kendine özgü hayal gücüyle de geliştirmiş ve adını da modern mozaik koymuş. Yaşadığı Tarsus kırsalından topladığı renkli taşları evinin bahçesinde veya balkonunda kırıp ufalayarak un haline getiriyor ve her rengi de kendi içindeki değişkenliğine göre ayrı ayrı kaplarda özenle topluyor. Ve bu da yetmiyormuş gibi çocukluğundan beri kendisini etkileyen o bölgesel efsane ve şahsiyetleri de bir bir resimliyor. Hem de nasıl bir resimleme! Hiçbir kimyasal boya kullanmadan sadece ürettiği taş tozlarını tuval üzerine serpiştirerek, yapıştırarak hayalindeki o resimlere ayrı bir vücut veriyor. Gelin isterseniz biz sözü kendisine, yani Hikmet Öz'e verelim biraz. Şahsına münhasır, kendine özgü bu sanatın gizemindeki sır perdesini birlikte aralamaya çalışalım. Onun kullandığı malzemeleri de biraz da olsa yakından tanıyalım. Hikmet Öz'ün taşlara nasıl farklı bir gözle baktığını ve bunun ruh halini kendisinden dinleyelim. Evet, söz şimdi Hikmet Öz'de.
Evet, modern mozaik yeni bir tekniktir. Benim yıllardır uğraşarak edindiğim deneyimlerin sonucunda ortaya çıkan bir tekniktir. Bu teknikte klasik mozaikten farklı olarak taşlar biraz daha küçük bir hale getiriliyor. Yani klasik mozaikte taşlar muhtelif aletlerle kesilerek, sıvaya gömülerek yapılıyor. Ama benim bu teknikte gördüğünüz taşlar, renkli taşlar, doğadaki renkli taşlar herhangi bir sert cismin altında kırılıyor. İnce toz şeker haline getiriliyor, granül taşlar haline getiriliyor. Muhtelif eleklerden eleniyor ve muhtelif boylarda olan bu taşlar resim çalışmamda kullanıyorum. Tabii sert bir zemin, tuval üzerinde bu çalışmaları yapabiliyorum. Yapıştırıcım plastik tutkaldır, beyaz tutkaldır. Beyaz tutkalı, plastik tutkalı muhtelif aletlerle tuvalin üzerine yayıyorum. Örneğin size göstereceğim şu aletlerle tuvalin üzerine yayıyorum ve dövülmüş küçük taşların üzerine ekeleyerek resim çalışmalarımı sürdürüyorum. Şimdi bazı taşlar sıradan taşlardır. Örneğin sıradan taş, bir sıradan taştır bu renk. Örneğin sıradan bir taştır. Toroslarda bir kayadan koparılmadır. Muhteşem bir yeşildir. Yani ama bazıları da sıradan değildir. Mesela şu gördüğünüz taş Mısır'dan gelme feldispattır. Bir madendir bu. Örneğin şu lapis lazuli gördüğünüz mavi kıymetli, çok kıymetli bir taştır. Kuyumculukta süs taşı olarak kullanılır. Hatta geçmiş yıl antik çağlarda krallar ve erk insanları, varlıklı insanlar süsleme aracı olarak kullandıkları takılarda süsleme malzemesi olarak bu taşı kullanmışlardı. Ben de kırıp resimlerimde kullanıyorum. Ama sıradan çok önemli olmayan bir deniz kenarındaki bir taşı da ne yapabiliyorum? Rengini kullanarak, rengini istediğim bir renk olduğu sürece bunu da kırıp taş resimlerimde çok rahat bir şekilde kullanıyorum. Yani burada önemli olan doğaya farklı gözle bakabilmektir. Doğaya farklı gözle baktığınız zaman doğadaki çok zengin renkli taşları görebilirsiniz. Ama doğaya farklı gözle bakmazsanız, taşa taş olarak bakarsanız taştaki rengi göremezsiniz.
Önemli olan doğaya farklı gözle bakabilmektir. Benim sergilerimi, benim resimlerimi izleyen insanlarda doğaya bakış açısı değişiyor. O güne kadar bu kadar renkli taş var mıymış diyen insanlar, bu kadar renkli taşı göremeyen insanlar benim resimlerde gördükten sonra doğaya daha farklı bir gözle bakıyor. Ve bu vesileyle de doğadaki diğer maddelere de farklı gözle bakmayı öğreniyor.
Hikmet Öz'ün bu zorlu ve insan yüreğini, gözünü, nefesini yıllar içinde mutlaka yoran, tüketen bu maceraya çıkış günlerini ve bugünlere kadar uzanan işte bu ilginç sanat yolculuğunu soruyoruz.
Bu tabii yokluktan kaynaklanan bir şeydi. Yıl aşağı yukarı 60, 50, 55 yıl önce Antalya'nın bir dağ köyünde öğretmenlik yapıyordum ve şehre inmek mümkün değildi. Resim çalışacağım, resim yapacak malzeme bulamıyordum. Ve öğrencilerim bu renkli malzemeleri, taşları iri taşlar halinde kullanıp yapıştırarak muhtelif çalışmalar yapıyorduk. Ve ben bu taşları incelte incelte zaman içerisinde muhtelif deneyler yaparak, incelterek zamanımızdaki bu resim türüne, yani modern mozaik tekniğine ulaştım. Yani bir portreyi bile çok rahat bir şekilde bu şekilde taşlarla yapabiliyorum. Önemli olan doğaya farklı gözle bakabilmektir. Doğaya farklı gözle bakan insan zaten sanatçıdır. Bakamayan insan sanatçı olamaz. Sanatçı olmanın en önemli şartlarından biri de doğaya, yaşadığın çevreye, insanlara, evdeki bir eşeğe farklı bir gözle bakabilmektir.
Hikmet Öz, yaşadığı bölgenin yani Tarsus'un yerel efsanelerine, motiflerine, öykü ve efsane kahramanlarına sanat yaşamında sürekli yer vermesinin gerekçelerini de bir bir anlatıyor. Hayal gücündeki inanılmaz yoğunluğu sayesinde sıradan taşlar ile bir şeyleri yaratabilmenin mutluluğunu da birlikte yaşıyor diyebiliriz. Yani hayatını onlara, yani o taşlara adamış gibi bir şey bu.
Şimdi mitler insanların Kendi bünyelerinden, kendi işlerinden, kendi duygularıyla, heyecanlarıyla oluşturdukları olaylardır. Olaylar zinciridir. Bu mitlere ihtiyaçları vardır insanların. Yani güç, mitler genellikle gücü sembolize ederler. Geçmişte bir pagan döneminde bir takım efsaneler yaratılmıştır. Bu efsanelerin baş kahramanları da hep tanrılardır, pagan tanrılarıdır. Zamanımızda da bizim Tarsus'ta en büyük mitimiz, efsanevi mitimiz Şahmeran efsanesidir. Ben de resimlerimde genellikle bunu kullanıyorum. Bunun figüratif yapısından etkilenerek bazı çalışmalar, değişik çalışmalar yapıyorum. Yani bundan etkilenerek mesela yılan tanrıyı, tanrının resmini yapmaya çalıştım. Yılanların tanrısı. Yani bunlar tabii benim düşündüğüm, aslında olmayan ama benim hayal gücümle oluşturduğum, ortaya koyduğum çalışmalardır. Yani en güzel şeyi yapabilmek için, değişik, farklı şeyler yapabilmek için hayal etmek lazım. Hayal etmekten vazgeçmeyin lütfen.
İşte bu sıra dışı sanatçıyı atölyesinde bir gün ziyaret ettiğimizde her tarafın resimlerle kaplı olduğunu da, odasında insanın kendi ekseninde bir adımlık dönme kararının, isteğinin mutlaka dikkat edilmesi gereken bir nokta olduğunu da hemen fark ediyoruz. Çünkü bunu bizzat biz de yaşıyoruz. Çalışmalarına, yöntemine biraz da olsa tanık olunca sabırsızlanmaya başlıyoruz. Çünkü iğne ile kuyu kazmak gibi bir şey, bunun yaptığı gibi bir düşünce geliyor usumuza. Abartı değil, evet, bir somut gerçekten söz ediyoruz size. Zira tuval üzerinde nakış işler gibi özenle ve inanılmaz bir sabırla yol alıyor sanatçı Hikmet Öz. İyi de bu gidişle bir insan şimdi böyle bir tabloyu kaç günde yapabilir acaba? Sanatçı her bir resim için ne kadar süre harcıyor? Merak işte bizimkisi.
Ortalama bir resmi taşları kırmayı da hesap ederseniz aşağı yukarı boyutuna göre, yani normal 50'ye 70 bir resim bir ayda yapılıyor. Daha büyükleri daha uzun sürüyor. Tabii bu sabır isteyen bir iş. Çok da rahat, kolayca yapılan bilen yağlı boya gibi bir çalışma değil. Sabır isteyen bir iş. Sabırlı olan bir insan bunu yapabilir. Sabırlı olamayan bir insan bu çalışmayı maalesef çok zor yapar. <laughs> Demek ki taşlarla baş edebildiğim için bana Taş Hikmet demişler. <laughs> Yani taşları ne yapıyorum ben?
Şu elime aldığım taşı, doğayı değiştiriyorum. Doğayı değiştirmek kolay bir olay değil. İnsanı insan yapan en büyük etken de doğayı değiştirebilmesidir. Doğayı değiştirebilen insan zaman içerisinde, tarih içerisinde insanlaşmıştır. İlkel çağlarda çamurun değerini, kıymetini bilmeyen ama daha sonra bunun farkına varan, doğaya farklı gözle bakabilen insan bunu eliyle yoğurmuş, şekil vermiş, pişirmiş ve kap olarak kullanmayı öğrenmiş. Demiri eritmiş daha sonra. Ve ağacı kökünden kesmiş, kendine ev yapmış, tekerlek yapmış ve insanlaşmıştır. İnsan olabilmenin en önemli gereklerinden biri, en önemli şeyi de doğaya farklı gözle bakabilmek ve doğayı değiştirerek kendi amaçların doğrultusunda kullanabilmektir. Ki buna da biz kültür diyoruz.
Sanatçıyı yaşadığı kent olan Tarsus'ta elbette çok geniş bir çevre tanıyor. Ancak onun taş dünyasıyla adeta gizli bir evlilik yaşamasını bir türlü anlamayan bir kesimde yok değil. O yüzden kendisine zaman zaman Taş Hikmet lakabı da takılmış. Sanatçı Hikmet Öz'e bunu hatırlattığımızda biraz gülümseyerek karşılıyor ve yaşam felsefesini ve beden ve ruhun ayrıldığı günden itibaren kendisinin gelecekte hala yaşıyor olacağına olan inancını da şöyle örnekliyor.
Toplum beni <laughs> zaman içerisinde anlayacak, ona inanıyorum. Çünkü toplumdan farklı yaşamayı tercih ediyorum. Çok fazla dışarıda görünmem. Sürekli atölyemde çalışmalar, resim çalışmaları yapma konusunda uğraş veririm. Kitaplarla uğraşırım. Muhtelif Tarsus'la ilgili muhtelif kitaplar yazdım, çizdim. Onlarla ilgili araştırmalar yapıyorum. Zamanımı bunlara ayırırım. Zaman içerisinde ben kaybolacağım. Ben bedensel olarak kaybolacağım ama benim yarattıklarım, benim ortaya koyduklarım, bu çalıştıklarım beni devamlı anımsatacak. Benim varlığımı, beni devamlı ne olacak? İnsanların gözüne, insanların evlerinde, müzelerde, şurada burada benim bu yaptıklarım sürekli Hikmet Öz olarak anımsanacaktır. Yani ben yine var olacağım ama bedenim yok olacaktır.
Hikmet Öz'ün de altını çizdiği gibi kimseler bu dünyada fani değil ve herkes bir gün bu alemden göçüp gidecek. Geriye kalsa kalsa o kişinin işte bugünlerde yarattığı bir şeyler kalacak. Dedik ya, Hikmet Öz, Kızılderili geleneğinden bu özgün kültürü kendi yaşam biçimine iyice dönüştürmüş. O bugün dünyada bu sanatı yaşatan ve yeni boyutlar kazandıran ve bu inanılmaz çabasını garip bir hayal gücüyle Tarsus'ta yaşatmaya inat eden tek isim. İyi de sonrası ne olacak peki? Hikmet Öz'den sonra bu sanat dalı ne olacak? Gelecek için hiç öğrenci yetiştiriyor mu? Bu ilginç sanat dalı gelecekte kimler tarafından bir adım ileriye götürülebilir? Hikmet Öz bu konuda maalesef biraz dertli. Hani derler ya, bir dokun, bin ah işit.
Maalesef en büyük sıkıntım o. En büyük sıkıntım o. Resim yapmak istiyorlar. Ben mozaik çalışmasını yapmak istiyoruz diyorlar. Bana geliyorlar. Tabii severek size öğretirim diyorum. Ama bir şartım var. Bu piyasada satılmıyor bu malzeme. Yani taş belki bulabilirsin ama bu taşı işlemek lazım. Dövüp küçük granül parçalar haline getirip eleklerden leyip bununla çalışma yapmak zorundasın. Bana diyor taşları kırın, getirin, gelin. Ben size öğreteyim diyorum. Tamam diyorlar, gidiyorlar, gidiş o gidiş, bir daha da gelmiyorlar. Yani bu en büyük sıkıntım, en büyük dezavantajı bunun, bu malzemenin piyasada satılmaması. Bir yağlı boya gibi, bir guaj boya gibi, akrilik gibi, plastik boya gibi değil bu. Bunu kendin üretiyorsun. Bu vesileyle insanlara öğretmek istiyorum. Ben kendi kırdığım taşları da verip hadi buyurun benim kırdığım taşlarla bu işi yapın demem de zor. Çünkü ben artık 70 yaşını geçiyorum. Bu yaştan sonra taş kırmam biraz sıkıntılı.
Hikmet Öz 50 yıl öncesinden bugünlere uzanarak taşlarla böyle içli dışlı yalnız bir yaşam sürmesini de düşünüp acaba bir hatam oldu mu? Başka bir şeylerde geçmişte yapsa mıydım? Hay Allah şunu da yapamadım ya keşke dediği veya böyle düşündüğü oldu mu acaba? Sözü yine Hikmet Öz'e veriyoruz.
Yani Yok, o konuda serzenişte bulunmadım. Yaptığım her şeyden mutluyum. Yani şimdiye dek hep doğru şeyler yaptım. Yanlışın peşinde hiçbir zaman için koşmadım. Yani insanları üzmedim, insanlara hoşgörülü davrandım. Çocuklarıma, eşime bile, yani bizim evde demokrasi vardır. Demokrat bir aile ortamındayız. O yüzden de hiçbir sıkıntım, hiçbir pişmanlığım yok. Ancak tabii böyle küçük bir dar atölyede resim yapmak hoşuma gitmiyor. Biraz daha geniş olmalıydı diye düşünüyorum.
Evet, Hikmet Öz'ün öyküsü burada böyle bitmiyor kuşkusuz. Çünkü bu uğraşıdan bir gün tamamen kopabileceğine de hiç inanmıyor, inanmak istemiyor. Çünkü günlük yaşam biçimi olmuş onun için işte bu taş dünyası. Sürekli onlarla konuşuyor, onlardan aldığı o gizli mesajlar ile kendi hayal gücünü birleştiriyor ve inanılmaz eserlerde ortaya çıkartıyor. Son nefesime kadar ne ben bu taşlardan ne de şu taşlar benden asla ayrılamaz diyor ve kendisi de bir gün bu dünyadan göçtüğünde yoldaşı olan bu taşların öksüz kalacağını bile hayal edebiliyor ve bunu da biraz burukça ifade ediyor. Hikmet Öz, dedik ya, düş dünyası oldukça yüksek ve yoğun bir insan. Doğup büyüdüğü o toprakların yaratıcı kimliğini sürekli biçimde kendi hayal aleminde yoğuruyor ve inanılmaz yapıtlarda ortaya koyuyor. Çünkü inanıyor, bugün ona Taş Hikmet diyenlerin, yani onların gelecekteki torunlarının Hikmet Öz'ün geriye miras bırakacağı bu tablolar ile gerçek kimliğinin de güçleneceğine yürekten inanıyor. Ve böylesi şeyleri düşündükçe de inanın çok mutlu oluyor. Yüreği gülümsüyor ve sanki ilk gün gibi yeni bir güç ve heyecanla yeniden taşlara ve tuvale sarılıyor. Vücuda gelmiş, yaratılmış bir eserin sanatçıyı gelecekte yaşatacağına inananlar arasında hiç kuşkusuz Vatikan'dan bir önceki Papa Benedikt de var. Evet, yanlış duymadınız. Bunun bizzat tanığı ve aracısı benim. Çünkü 2010 yılında bir büyük etkinlik için davetli olduğum Vatikan'da Papa Benedik'e takdim ettiğim Ben Tarsuslu Paulus adlı tabloyu 3 gün boyu gece gündüz çalışarak yaratan da o insandır. Yani Tarsuslu Hikmet Öz.
Papa Benedik'in parmağıyla da işaret ettiği ve hayranlıkla gösterdiği insandır o. Tarsus'a 4 dönem belediye başkanlığı yapan Sayın Burhanettin Kocamaz da işte bu tarihi gerçeği bizzat birebir yaşayan bir tanıktır. Ne diyelim, sen çok yaşa Hikmet Öz. Bu alemden inan ki her gün insanlar bir şekilde gelip geçer. Ama kimileri de arada bir kalır. Bu da genellikle sanatçının kalıcı yapıtlarıyla mümkündür. Sözün özü, daha nice insan bu alemden gelip geçecek ama Hikmet Öz bugün var ve yarınlarda da inanırım ki hep olacak. Bundan hiç kuşkum olmadı ve bundan böyle de olmayacak asla. Mehmet Canbolat, Toplum24TV, Frankfurt.